İnsana, hele hele kadına ve çocuğa karşı şiddet bir insanlık suçudur, insanlığa ihanettir.
Türkiye'nin şiddetle mücadelesinde yeni bir sayfa açıldı. 5 hedef, 15 strateji, 130 faaliyet belirlendi. 2026-2030 yıllarını kapsayan kadına yönelik şiddetle mücadele 5. Ulusal Eylem Planı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi.
Tek bir hanım kardeşimiz bile şiddete uğruyor, şiddet kurbanı oluyorsa bu bizim için küçük kıyametin koptuğunun habercisidir. Oysa kadınların can, mal ve onuruna yönelik her saldırı amasız, fakatsız karşı durulması gereken insanlık dışı bir eylemdir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde verdi mesajlarını. Şiddetin hiçbir türünün kabul edilemez olduğunun altını çizdi.
Gerek Türkiye Cumhurbaşkanı olarak, gerekse iki kız evladı babası olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kadına ve çocuğa yönelik şiddetle mücadelede en ön safta yer alacağımın bilinmesini isterim.